Düzgün katla kızım köşelerini.
Anne,
Gel kızım.
ne yapıyorsun burada?
Gördüğün gibi kızları teftiş ediyorum. Kızım dur. Nereden o çiçekler?
Bahçeden toplandı sultanım.
Tetkik edildi mi?
Etmişler sultanım.
Etmişler ne demek kızım? Tetkik etmeden hiçbir şey bu odaya girmeyecek demedim mi ben size?
Ben hemen bakıyorum sultanım.
Sen de eşyalarını topla. Burada çalışmaya layık değil. Çıkın.
Biraz fazla tepki vermedin mi anne?
Fazla tepki vermek mi? Bence az bile verdim tepkimi. Burası hünkârımızın odası. En ufacık bir ihmalkarlık dahi onun hayatına mal olabilir. Bundan sonra böyle. Son derece dikkatli olunacak.
Sultanım, hünkârımızı Çırağan Sarayı'ndan göndermişler.
Tetkik edildi mi?
Edildi sultanım.
Kim göndermiş?
Aliye Sultan. Daha önce de yazmıştı babana.
Ne yazmış olabilir ki?
Bilmiyorum. Ama öğreniriz.